Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugün haksızlık ettiğimiz bir parfüme tekrar bakış atacağız. Maison Alhambra Sceptre Malachite parfümüne tekrar bakış atacağız bugün. Sceptre Malachite'ın videosunu çekmiştik hatırlarsanız. Muadil mi klon mu serisinde. Ve kokusunu ben nedense God of Fire'a çok yakın bulamamıştım ama orada bu parfüm ben çok dinlendirmeden direkt olarak yorumlarımı belirtmiştim. Parfüm yeterince dinlendi, bir ayı geçti. Hiç kullanmadım bu süre içinde. Artık kokuyla ilgili daha net yorumlar yapabiliriz. Kokuyu sıkalım ve bakalım hadi nasıl olmuş. Dinlendirme gerçekten bu parfümde işe yaramış mı? Süper. Şimdi havadaki kokusu çok çok iyi. God of Fire olduğunu direkt olarak anlıyorsunuz kokudan. Burnuma götürdüğümde God of Fire'da o istediğim tatlılığın bu parfüme geldiğini görüyoruz. Evet, sonunda mango kokusu bu parfüme oturmuş. Ben bunu ilk denediğimde kokuda gerçekten narenciye çok daha baskındı. Çok daha böyle ekşi bir koku vardı kokuda. Dinlendirme işleminin ne kadar işe yaradığını tekrar görmüş olduk. Koku daha tropik bir hale gelmiş. Mandalinamsı bir koku var kokuda. Onunla birlikte bol mango hissiyatı gelmiş. Dediğim gibi bu koku çok yoktu. Ve hatta mangonun tatlılığı narenciyle böyle bir tık geriye bile itmiş diyebilirim. O kadar iyi oturmuş kokusu. Orijinale bir hayli derecede yaklaşmış koku. Ama hala narenciye hissiyatı var bu arada. Orijinal God of Fire'da da o hissiyat var. Dinlendirdikçe bu parfüm God of Fire'ın kendisinden biraz daha tatlı bir parfüm haline gelmiş. Bunu söyleyelim en başta. God of Fire'ın açılışı bir tık daha ekşidir ve bir tık daha baharatlı hissettirir size. Çok az bir ton farkı var ama. Şu şekilde kokluyorum. Yani normal bir burunun bunu orijinal God of Fire'dan ayırması gerçekten çok zordur. O kadar iyi bir klon parfümden bahsediyorum şu an. Çok iyi koku yakınlığı. Bunun kokusu iki parfümü de andırıyor bu arada. Baz olarak God of Fire parfümü ama dinlendirdikten sonra bu parfüm mango hissiyat birazcık yükseldiği için ben bunun kokusunu birazcık Erba Gold parfümüne de benzettim. O da bol narenciyeli mango hissiyatlı bir parfüm. Bu da benzer çizgiye doğru yönelmiş. Sadece Erba Gold'a çok aşırı benzemesinin önüne geçen D N A bunun içinde Baccarat Rouge D N A'sı da var. Çok hafif bir şekilde. Safranlı, biraz yosunlu bir koku da var bunun içerisinde. Baccarat Rouge'da kullanılan en yoğun ham maddelerden birisi Veramoss ham maddesidir. Bir yosun türü olarak düşünebilirsiniz. Oud for Greatness, Haltane, Baccarat Rouge, Arabian Tonka parfümlerinin hepsinde olan bir koku. Veramoss. Zaten Veramos'un yoğun olarak kullanıldığı ilk parfüm Baccarat Rouge'dur. Ondan dolayı Veramoss, safran kombinini kullanan parfümler benim gözümde Baccarat Rouge gil parfümlerdir. Hepsi Baccarat Rouge'un D N A'sını alıp Birazcık üstüne değişiklikler koyan parfümler. Burada hafiften bir Baccarat Rouge esintisi var. Hafif ama çok değil. Kururken biraz daha fazla belli oluyor. Mesela ilk sıktığınızda koku bir hayli tatlı. Hafif bir safran baharatı var ama çok yoğun değil. on on beş dakika geçtikten sonra safran kokusu biraz daha fazla çıkmaya başlıyor. Parfüm lavanta ile birlikte de birazcık tozlu hale geliyor. İçerisinde musk hissiyatı da var. Onu da hissedebiliyorsunuz. Ve dip kısımları da birazcık yeşil profilde bir parfüm bu. Genel olarak çok başarılı. Gerçekten şu anki hali koku olarak God of Fire'ın yerine geçebilir. Kokusu God of Fire'a yüzde seksen beş yüzde doksan oranında çok benziyor. Sadece bu biraz daha tatlı bir hale geldi. İlk test ettiğimiz zaman God of Fire'dan daha narenciyeli, daha keskindi. Şu an daha tatlı bir hale geldiği için God of Fire'a daha yaklaşmış koku. Ama yine tatlılık olarak God of Fire biraz geçmiş. Ama sorun değil. Bu değişikliğin bir artısı olarak bu parfümün kalıcılık ve performansı çok yükseldi şu an. sekiz dokuz saat civarı bir kalıcılığı çok net var elimdeki parfümün. Ve yine elinizi korkak alıştırmayacaksınız. İşte parfümü sıkıyorum, ben buna bu kadar para verdim, ikiden fazla sıkamam diyorsanız iltifat alma ihtimaliniz düşük. Bu parfümden yine beş fıs atacaksınız en az. Çok yaz sıcaklarında belki dört beş fısı çok geçmezsiniz. Ama benim tavsiyem bu parfümde ideal olarak beş fıstır. beş fısı atarsanız iltifatları toplarsınız. Çevrenizdeki arkadaşlarınız sizi fark eder. Kendini belli eden bir koku çünkü. Yayılımı güçlü, koku tatlı, dominant olmaya çalışan kokulardan. Hani böyle kibar tarafta kalan kokulardan değil God of Fire. Kokunun biraz keskinliği ve yoğunluğu var. Ondan kaynaklı elinizi korkak alıştırmayın ama çok fazla sıkarsanız da bayabilir. Bu parfümü nasıl sıkalım diye sorarsanız da birer tane boyunların altına, bir tane enseye, birer tane de şu şekilde dikine şu kısımlara sıkabilirsiniz. Bu şekilde inanılmaz iltifat alacaksınız bu parfümden, garantisini veriyorum. Kokunun yoğunluk hissiyatı çok çok iyi oturmuş çünkü. Hani orijinal God of Fire'ın varlığını sorgulatacak parfümlerden birisi haline gelmiş. Gerçekten başarılı şu an Sceptre Malachite. Bu arada French Avenue'dan Vulcan Feu parfümünü de denedim ben. Çok kısa size ondan da bahsedeyim videoda. Shorts olarak videosunu çekeceğim ama size özel, şu an bu videoyu izleyenlere özel kısa izlenimlerimi de paylaşayım. İstanbul TÜYAP'ta bir parfüm fuarı vardı. Belki duymuşsunuzdur. Ona katıldım ben iki gün boyunca. Orada French Avenue'nun standı vardı. French Avenue'nun neredeyse bütün parfümlerini denedim ben orada. Vulcan Feu parfümünü de denedim orada. Vulcan Feu, Sceptre Malachite ve God of Fire'a göre daha yumuşak ve daha tatlı bir parfüm. Hani dedik ya Sceptre Malachite bir tık daha tatlı God of Fire'a göre diye. O ikisinden de tatlı. Mangosu daha bol. Biraz daha tropik, biraz daha yumuşak, safran baharat hissiyatı biraz daha yumuşatılmış ve yosunsu hissiyatı da yine biraz daha yumuşak bir koku olmuş. God of Fire ve Sceptre Malachite parfümleri biraz daha keskin kokular olduğu için beğenmeyen de çıkıyor. Ama bana şöyle geldi ki Vulcan Feu parfümü Türkiye'ye gelse sanki ikisinden daha çok satar gibi geldi bana. Kokusu genel beğeniye biraz daha uygun, biraz daha yumuşak çünkü, biraz daha tatlı.
Tropiklik hissiyatı hatta bence bir tık daha yüksek olmuş. Ve performansı da gayet iyiydi. Yine sekiz saat civarı bir kalıcılığı var Vulcan Feu parfümünün. Yayılımı da gayet iyiydi. Ama bana derseniz ki abi şimdi ben bunu almayayım mı, Vulcan Feu parfümünü mü alayım? Hiç gerek yok. Bunu alabilirsiniz. Ama bir ay dinlendirme şartıyla bu videoyu izlediniz. Kokuyu zaten beğeniyorsunuz ve almak istiyorsunuz. Hemen alın, atın köşeye, bir ay dinlensin. Ama şöyle yapacaksınız. Dinlendirme muhabbetini tekrar anlatmama gerek yok muhtemelen ama hızlıca söyleyeyim. Kutuyu açıp en az yedi sekiz tane sıkıyorsunuz bundan. Sonra kapağı kapatıp karanlık bir yere bunu kaldırıyorsunuz. Bir ay dokunmak yok parfüme. Bir ay sonrasında kokunun ne kadar değiştiğini göreceksiniz. Gerçekten güzel bir parfüm haline gelmiş. Bunu herkese öneririm. Bu arada bu parfümü ben Babil Fragrance sayfasından aldım. Instagram üzerinden. Nereden aldığımı da soracaksınız. Babil Fragrance'a stok sorabilirsiniz. Yaz için çok güzel tercihlerden olacaktır Sceptre Malachite parfümü. Evet, Sceptre Malachite parfümünü ikinci kere incelemiş olduk ama bu ikinci inceleme hak ediyordu. Çünkü dediğim gibi ben bu parfümü haksızlık yapmak istemedim. Kokusu gayet güzel oturmuş. Performans kalıcılığı da gayet iyi. Bir kez daha konuk etmekte herhangi bir sakınca yok diye düşünüyorum. Söylediklerime istinaden de istiyorsanız parfümü alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir like'ınızı da alırım. Benden bugünlük bu kadar o zaman. Seviyorum sizi. Öptüm. Ciao.
下面的该是 one two three，每个都软，包就的包包里，好长的 nice，我进的 ice，躲进了我的发里，跑进了。